Kararların istikrar vaat eden tedbirleri, Türkiye ekonomisinde güven veren kararların, istikrar vaat eden tedbirlerin, halkımızın refahını gözeten her adımın destekçisi olduğumuzu ifade etmekte fayda görüyorum. Bu yılın ilk çeyreğinde yüzde beş nokta yedi, üst üste kırk beş aydır da büyüme başarısı gösteren ekonomimiz, inanıyoruz ki enflasyonda da en kötüyü geride bırakmıştır. Merkez Bankası rezervlerindeki yükselişi yakinen takip etmekteyiz. Ekonomi yönetiminin doğru ve kararlı politikaları, güven ortamının kökleşmesi, hayat pahalılığının düşüşe geçmesi memnuniyet düzeyini artırmaktadır. Dar ve orta gelirli insanımızı enflasyona ezdirmemeliyiz. Emeklilerimizin şikayetlerini kademeli şekilde dindirmeliyiz. Her insanımızın adil ve hakkaniyetli pay alması için elimizden geleni yapmak durumundayız. Türkiye ekonomisi zincirlerini tamamıyla kıracaktır. Çiftçimizden memurumuza, işçimizden esnafımıza, emeklimizden sanayicimize kadar haklı taleplerinde takipçisiyiz. Taşeron firmalarda çalışan kardeşlerimizin kadroya alınması, staj ve çıraklık mağduru kardeşlerimize el uzatılması, terörle mücadelede yaralanan ancak gazi sayılmayan yirmi bine yakın kardeşimize gazilik unvanının verilerek şeref aylığına bağlanması, uzman çavuşlarımızın kadroya alınmalarıyla mesleki güvenceye kavuşturulmaları, yardımcı hizmetler sınıfındaki kardeşlerimizin sorunlarının çözülmesi, her insanımızın onurlu ve hiç kimseye muhtaç olmadan hayatını sürdürebileceği bir gelir düzeyine ulaşması hedeflerimiz arasındadır. Türkiye